Evet arkadaşlar, Bayram Özendi YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlere Ehli Beyt Şanlı İnci ve Anneler Sultanı Hazreti Amine radıyallahu anh'ın kitabını okuyacağım. Varlığın nurunun bir başka sözleri: Allah mahlukatı arasında bir seçme yaptı. Onlardan Beni Adem'i seçti. Sonra Adem oğulları arasında bir seçim yaptı. Onlardan Arap'ı seçti. Sonra Araplar arasında bir seçme yaptı. Onlardan Kureyş'i seçti. Sonra Kureyş arasında bir seçme yaptı. Onlardan Beni Haşim'i seçti. Sonra Haşim oğulları arasından bir seçme yaptı ve onlardan da beni seçti ve peygamber olarak gönderdi. Devamlı olarak seçilen ve süzülen kabilelerden geldim. Dikkat edin, kim Arap'ı severse bana olan sevgisi sebebiyle onları sevmiştir. Kim onlara buğz ederse bana olan buğzu sebebiyle onlara buğz etmiştir. Tirmizi'de yer alan bir hadiste şöyle: Allah İbrahim oğullarından İsmail'i, İsmail oğullarından da beni Kinane'yi, Beni Kinane'den Kureyş'i, Kureyş'ten Beni Haşim'i, Beni Haşim'den de beni seçmiştir. İmam-ı Müslim yoluyla gelen bir başka hadis: şüphesiz ki Yüce Allah İsmail'in evladı içinden Kinane kabilesini süzüp çıkardı. <clears throat> Kinane içinden Kureyş kabilesini, Kureyş içinden Haşim oğullarını, Haşim oğullarının içinden de beni süzüp çıkardı. Bir gün sahabiler Allah'ın Resulüne ey Allah'ın Resulü dediler. Bize kendinizden bahsetmez misiniz? Allah'ın sevgilisi topyekun zamanı ve mekanının ve bütün mahlukatının peygamberi olur buyurdular. Ben babam İbrahim'in duasıyım. İsa'nın müjdesiyim. Annem Amine'nin rüyasıyım. Her peygamber annesinin gördüğü gibi annem de benim hakkımda rüya görmüştür. Peygamberler peygamberi bir başka günde minber üzerinde sahabilerine şöyle nida ettiler. Ben kimim? Sahabiler ırmak ırmak çağlayıp cevap verdiler. Sen Allah'ın Resulüsün, selam sana buyurdular ki ben Abdülmuttalip oğlu Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Şerefli ve pak neseplerini de şöyle sıraladılar. Ben Abdullah, Abdülmuttalip, Haşim, Abd Menaf, Kusay, Kilab, Müre, Ka'b, Lüey, Galip, Fihr, Malik, Nadır, Kenane, Huzeyme, Müdrike, İlyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnan oğlu Muhammed'im. Mensup olduğum topluluk ne zaman ikiye ayrılmış ise Allah beni muhakkak onların en hayırlısı olan tarafından bulundurmuştur. Şimdi başlarda gezen nurun mecrasını nokta nokta takip edelim. Peygamberler caddesini takip ederek Hazreti İbrahim'e ve oğlu Hazreti İsmail'e geçen Muhammed'i nur oradan Arap Yarımadası'na süzüldü. Bir başka sokağa, bir başka vadiye kıvrıldı ve bu sokağın nihayetindeki kainata hakim peygamberlik meydanındaki asıl sahibine ulaştı. Ama nasıl geldi, nasıl ulaştı? Ta Adem peygamberlerden başlayıp son sahibine kadar bütün zaman ve mekan boyunca başlarda parıldayan bir mukaddes taç olarak nesillere ümit ve saadet kaynağı olmakta devam etti. Nihayet esas sahibine teslim edildi. Asırlar, devirler, yıllar, çağlar akıp gitti. Zaman ırmağının hiç durmayan çağıltısı arasında yol Hazreti İsmail'e kadar vardı. Ondan Adnan'a kadar birinci kademe, Adnan'dan Nebiler Nebisi'nin babası Abdullah'a kadar ikinci kademe, Hazreti İbrahim sonra oğlu Hazreti İsmail, daha sonra da İsmail'in oğlu Kıygar soyundan gelen birinci kademeyi tam, tam kemaliyle çizgi çizgi nokta nokta basamak basamak tanımıyoruz. Basamak tanımıyoruz. Sadece sisler ve perdeler ardındaki hadiselerin akışını gönlümüzce takip ediyoruz. Artık bundan sonra hayalimizin meyvesidir. Hazreti İbrahim'in zevcesi Sare çocuk doğuramıyordu. Peygamber zevcesi bu halinden dertliydi. Gönlünden hicran ırmaklar akıyordu. Nihayet cariyesi Hacer-i efendisine verdi. Hacer'den İsmail dünyaya geldi. Muhammed'i nurun altında Muhammed'i Muhammed'i Muhammed Muhammed'i Nur'un alnında yıldız yıldız kümelendiği İsmail Sare tarafından fena halde kıskanıldı. Öyle an geldi ki Hak dostu Hazreti İbrahim Hacer'le İsmail'i alıp çöllere düştü. Yolu Mekke'ye uğradı. Ne var ki kervan geçmez, kuş uçmaz, ıpsız kum vadisi ve güneşin yakıp kavurduğu sivri dişli taşlardan ibaret bir yerdi burası. Ateşten oklar yağdıran güneş adeta insanın beynini kaynatıyordu. Ne ki durmak zamanı değildi. Hazreti İbrahim, İsmail ve Hacer'i Allah'a emanet edip Mekke'de bıraktı. Orada Cürhüm kabileleri vardı. Hazreti İsmail büyüyünce onlardan kız alıp Mekke'ye yerleşti ve artık Mekke kainatın iman beşiği olma yoluna girdi. Hazreti İsmail orada Hale isminde bir hanımı zevce olarak aldı. Bu kadından da Kıygar isimli oğlu dünyaya geldi. Kıygar sanki bir güzellik Yusuf idi. Yiğitti, cesurdu, binicilikte ve ok atma ilminde bir taneydi. Bir taneydi. Hazreti İsmail bir gün bu güzel oğluna nazar ediyordu. Onun alnında Muhammed'i Nur'un parıldadığını gördü ve gönül gönül çağladı. Yavrucuğum, alnında parıldayan bu nurun muhafaza et. Muhafaza et. Temiz ve pak olmayan hanımlarla sakın evlenme. Alnındaki bu nur soyumuzdan gelecek bir peygamberin nurudur, bilesin. Kıygar muhterem pederinin öğütlerine uydu, temiz ve pak olarak yaşadı. Birçok izdivaç yaptı, ne var ki hiçbirinden de evladı olmadı. Bir gün vadiler boyu açılmış ava gitmişti, kara gözlü ceylanların oynaştığı dağlarda gezinip geri dönüyordu. Çevresinin aniden vahşi hayvanlarla sarıldığını gördü. Hemen tirkeşinden bir ok alıp yayını gerdi ve hayvanlara doğrulttu. Hayvanlar tıpkı bir insan gibi ona hitap ettiler. Sana ne oldu ey Kıygar? Ömrün bitti. Hani alnındaki nurun sahibi? Nerede kaldı yaptığın ahd ve sana edilen vasiyet? Kıygar başını eğip derin düşüncelere daldı. Aynı zamanda da gönlüne acılar damla damla doldu. Okunu fırlattı, atına atladı ve evinin yolunu tuttu. Kapıdan içeri adımını atar atmaz da yemini bastı.
Bu müşkil işim çözülünceye kadar hiçbir şekilde dünya lezzetlerini tatmayacağım. Öyle de yaptı. Günler ve geceler geçiyor, o hep sırtını dünyaya dönüyordu. Ne bahçede açılan bir gül yaprağı ne seher vakti öten bülbül onun umurundaydı. Adeta hayata küsmüştü. Bazı zamanlarda başını alıyor, kırklara çıkıyor, geziniyor, geziniyordu. Bütün bu yaptıklarının gayesizliğini bile düşünmüyordu. Yine günlerden biriydi. Sabah olmuş, güneş ak tepeler üzerinden başını uzatmış, dünya buram buram terlemeye başlamıştı. Kıygar evden çıktı, ağır adımlarla vadilerin yolunu tuttu. Gidiyordu ama nereye gittiğini de bilmiyordu. Derken alnındaki nurun bir tecellisi zuhur etti. Ona insan suretinde bir melek gönderildi. Melek Kıygar'ın karşısında dikilip "Ey güzel yaratılışı adam" dedi. "Yüce Allah seni kuvvetle güzelleştirdi. Şu kadar yerlere malik kıldı. Sana emanet bırakılan nurun tecellisini, iffet ve ismet timsali pak kadınlarda aramalısın. Allah yolunda kurbanlar kes. Kes ki o nuru taşıyacak pak bir kadın sana açıklansın. Ve melek gözden kayboldu. Ve melek gözden kayboldu. Kıygar hemen geri döndü. Yine Allah'ın rızası için kurbanlar kesti. Semadan beyaz bir zincir şeklinde ateş indi. Kesilen kurbanlar yaktı. Kesilen kurbanları yaktı ve arkasından gökleri inleten bir ses. Ey Kıygar, ey Kıygar, şad ol ve sevin ki duan kabul olundu. Muradın verildi. Atan tarafından sana emanet edilen kutunun altında yat. Bir rüya göreceksin ve gerçek ve gereken bilgiyi alacaksın. Kıygar'ın güzel yüzü tebessümlerle doldu. Alnında parıldayan Muhammed'i nur bir tatlı ışık saçmaya başladı. İsmailoğlu Kıygar odasına çekildi. Sedirin üzerine upuzun yattı. Bir müddet sonra uykunun kollarına kendisini attı ve akabinde rüyalar alemine daldı. Rüyaların billur saraylarında salına salına geziniyordu. Bir gümüş bedenli dilber ona hitap etti. Ey güzel adam! O latif nurun sahibi şanlı peygamber Arap kavmine mensuptur. O rahmet peygamberin pak ırkı ve pak soyu Arap'tan gelecektir. Sen hiç vakit kaybetme. Arap kavminden Fahire isimli bir kadını ara. Bir kadını ara. Bul ve nikah ve Bul ve nikahına talip ol. Onda muradına ereceksin. Kıygar nice zaman sonra gözlerini açtı. Gönlü bir deniz gibi köpük köpük kaynıyordu. Sevincine ve saadetine diyecek yoktu. Yüce Allah'ın huzurunda durdu. Ona hamdü senalar etti. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.